Rehber Mühendis kanalından herkese tekrardan selamlar, saygılar arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber sizlere fayda sağlayacağını düşündüğüm bir çalışmayı beraber yapacağız arkadaşlar. Peki ne yapacağız? Sizlerle beraber PDF'lerimizi birleştireceğiz. En kolay bir şekilde, en sağlam yollarla PDF'leri birleştirmeyi göstereceğim. Peki nasıl olacak? Bakın elimizde bu şekilde 4 tane, 5 tane, 10 tane, 20 tane fark etmez. Elimizde böyle ayrı ayrı PDF dosyaları var ve biz bu PDF dosyalarını tek bir PDF dosyası haline getirmek istiyoruz. İşte bunun için PDF'lerimizi birleştirmemiz gerekiyor. Nasıl yapabiliriz? Elimizde iki tane seçenek var arkadaşlar. Yani PDF birleştirmek için önünüzde iki tane yol var. Bu yollardan bir tanesi herhangi bir program indirmeden online web siteleri üzerinden PDF birleştirme web sitelerini kullanarak bir dosya haline getirebiliriz. Yani PDF'lerimizi birleştirebiliriz. Bir ikinci seçeneğimiz de eğer bu şekilde değil de başka bir seçenek istiyorsanız bir PDF birleştirme programı indireceğiz ve o PDF birleştirme programıyla yine PDF'lerimizi birleştirip tek bir PDF haline getirebileceğiz arkadaşlar. Hemen istiyorsanız ilk yolumuzla başlayalım. Ama şimdi sadece şöyle bir uyarı yapmak istiyorum. Eğer web sitesi üzerinden online olarak bir PDF birleştirme çalışması yapmak istiyorsanız arkadaşlar, PDF birleştireceğiniz siteye yükleyeceğiniz PDF'ler kaydedilmiş olacak. Yani eğer sizin PDF'leriniz içerisinde işte gizli ya da kişisel bir bilginiz içeriyorsa o zaman hani o sitede kaydolup o bilgilerin site sahipleri tarafından görüntüleyebileceğini bilin arkadaşlar. Hani bu riske girmek istemiyorsanız PDF'i programla birleştirin. Yok hocam benim öyle bir bilgim yok, hani çok gizli yapacağım bir şey yok, sadece ders dosyaları birleştiriyorum ben. O zaman istediğiniz herhangi bir yol tamamen verimli ve hiçbir problem riski olmadan yapılabilecek bir çalışma arkadaşlar. Hemen bakın yapacağımız işlemler şu. Google'a giriyoruz arkadaşlar. Buradan diyoruz ki PDF birleştirme programları olarak yazalım. Bakın benim kullandığım iki tane program var. Bir tanesi PDF Combine PDF. Diğeri PDFmerge diye bir program var. Bu ikisiyle de çalışma yapabiliyorum ve hiçbir problem yaşamıyorum. Ama başka programları da size göstereceğim. Bakın arkadaşlar karşımıza çıkan ilk sıradaki bakın Small PDF diye bir program site var. Bakın burada da ücretsiz bir şekilde PDF'lerinizi birleştirin diyor. Kullanılabilir. Onun dışında bakın burada I Love PDF var. Kullanılabilir. Hiçbir problem yok. Bakın söylediğim Combine PDF problem yaşamıyor. PDFmerge hiçbir problem yok. Yaşamazsınız. Sadece bakın birkaç tanesini göstermek istiyorum. Mesela buradan Small PDF'e bir girelim. Bakalım nasıl bir şeymiş. Bakın bu şekilde direkt karşımıza geliyor. Dosyaları seç veya dosyaları buraya sürükle diyor. Yani bakın şunu söylemek istiyor. Ben buradan bunu böyle seçtim. Buradan bu üçünü seçip buradan direkt buraya şöyle seçerek bakın da getirebilirim. Ya da arkadaşlar bakın ya da buradan PDF'leri dosyaları seç diyerek de yapabilirsiniz. Onun dışında bakın biraz sitede gezinmek istiyorum. Ben burada değil Combine'da yapacağım. Bakın burada size PDF'lerinizle ilgili çalışmaları yapabileceğimiz araçlar gösterilmiş ve ücretsiz araçlar buradakiler. İşte diyor ki PDF'i Word'e çevirme, PDF'i birleştirme, JPEG dosyasını PDF yap, e-imza yani elektronik imza at, PDF'leri düzenleme ve PDF küçültme yani boyut olarak megabaytını düşürmek gibi şeyler var. Tabii tüm PDF araçları için hani ücretli olarak buraya kayıt olmanız falan gerekiyor. Hani onlar için para istiyor ama PDF birleştirmede böyle bir problem yok arkadaşlar.
Bir bu şekilde olacak. Ama tabii sadece siteyi göstermek istedim ben sizlere nasıl çalışma yapabileceğinizi. Yine benim yapacağım, bakın çalışma yapacağımız bir diğer site ConbinePDF. Bakın burada zaten ücretsiz bir şekilde bakın kolay online bir uygulamayla PDF'lerinizi birleştirebilirsiniz. Bunun için diyor Mac, Windows veya Linux işletim sistemlerinden herhangi biri olabilir, hiç fark etmez diyor. Ve işte burada size bazı şeyler söylüyor. Bakın sürükle ve bırak veya dosyayı seç ve en fazla 20 adet PDF dosyası olacak şekilde falan bilgi vermiş. Ve yapabileceğiniz işlemler yine burada var arkadaşlar. Bakın PDF'i dokümana çevir. Yani Office programlarından Word'e çevir mesela. Ya da Office yani Word dosyasını PDF'e çevir. PDF dosyasını JPG resim formatına çevir. Ya da PDF dosyasını PNG yani Photoshop'la ilgili bir resim formatına çevir gibi. Bakın PDF kompresör yani sıkıştırma, yani bunun bir diğer anlamı boyutunu küçültme, megabaytını düşürme. Combine birleştirmek, rotate, işte unlock, crop, kesmek, kilitlemek gibi buradaki bütün işlemleri yapabiliriz. Ne yapacağız? Hemen bakın yükleme diyorum. Buradan bakın direkt masaüstüne geldim. Bakın birleştirmek istediğim buradaki bu 4 konu değil mi? Bakın konu 1, konu 2, konu 3, konu 4. 4 tane konu var. Bunları birleştireceğim. Bakın aç dediğimizde otomatikman bakın buraya PDF'leri yüklüyor arkadaşlar. Tamam mıdır? Birinci seçenek bu. Bakın ya da deminki gibi siz bunu bu şekilde seçip bunların tamamını buradan böyle seçip buradan buraya getirip bırakabilirsiniz. Yine aynı işlemi yapar ama mesela böyle seçtik. Onun dışında bakın bunların konuları şu şekilde kayırık olabilir. Yani bakın böyle yerleri değişmiş olabilir. Yer değiştirebiliyorsunuz böyle. Ve sıralama buradaki sıraya göre olacak. Bakın konu 1, konu 2, konu 3, konu 4 şeklinde PDF'leri birleştirecek. Eğer şu şurada olursa bakın konu 1, konu 2, konu 4, konu 3 şeklinde PDF'leri birleştirir. Buna dikkat ediyorsunuz. Bu şekilde yapılıyorsunuz. Daha sonra bakın birleştir ve indir demektir. Bakın bastığımda otomatikman bakın birleştirdi Combine PDF olarak ve bunu indirdi arkadaşlar. Buradan istiyorsanız klasörde görüntüle diyerek bakın gördük. Buradan Ctrl X diyerek bakın direkt masaüstümüze birleştirmiş olduk. Bir açalım istiyorsanız. Bakın bu şekilde konu 1 açıklamalar. Bakın konu 2 açıklama, konu 3 açıklama ve konu 4 açıklama. 4 tane PDF'i bu şekilde birleştirmiş olduk arkadaşlar. Bakın bu seçenek PDF'leri web sitesi üzerinden herhangi bir program indirmeden yapılabilecek bir çalışma. Bu şekilde birleştirilmiş oluyor arkadaşlar. Şimdi ikinci adıma geçiyorum. O da nedir? Bir program kullanılarak PDF'leri birleştirmek. Peki hocam ne yapacağız? Hemen geliyoruz bakın buraya. İkinci bir seçenek de şu. Şöyle diyeceğiz. Google PDF Binder diye bir program var. Binder diye yazıyor. Google PDF Binder diye yazıyor arkadaşlar. Bakın bunu bu şekilde aratıyoruz. Bakın ilk çıkan bakın kod Google, hiçbir öyle ücreti olan bir şey değil. Direkt Google'ın kendi orijinal işte PDF birleştirme programı. Bakın bu şekilde projenin ne olduğunu söylemiş. Burada bilgiler var. Siz download tarafına geliyorsunuz. Bakın burada size versiyonları gösteriyor. Bakın en son PDF Binder ve yani versiyon 1.2 MSI şeklindeki en son versiyonu bu. Bakın ne zaman çıktığı, ne zaman güncellendiği ve kaç megabaytlık boyutu olduğunu 1.68. Bakın çok küçük bir program, öyle çok zor bir program değil. Bakın basıyoruz üzerine. Bakın direkt indirdi. İndirdik arkadaşlar. Hemen buradan geliyoruz. Bakın klasörde göster dediğimizde direkt Ctrl X deyip ben bunu buradan masa üstüne alayım. Bakın masa üstüne aldık. Zaten çok 1.68 megabaytlık bir program. Yani çok şey değil. Hemen üzerine çift tıkladık. Bakın zaten kurulumu ayarlanıyor. Next next diyeceğiz. Hiçbir şey değiştirmemize, bir şey yapmamıza gerek yok arkadaşlar. Hemen bekleyelim. Kurulumu tamamlansın. Ben kurulumu tamamlanmış olacak arkadaşlar. Bakın close diyorum. Bakın şu an program kuruldu. Tamam mıdır? Şu an buradan bunu artık dosyayı silebilirim. Şimdi bakın ama masa üstüme kısa yolu gelmedi. Ne yapacağım? Bakın şöyle bir seçenek var. Eğer Windows 10 veya 7 kullanıyorsunuz, burada başlat menüsünden direkt arama yapabilirsiniz arkadaşlar. Ya da şuradan şöyle gelip buraya işte PDF Binder yazabilirsiniz. Ya da Windows 8.1 kullanıyorsunuz ben gibi. Bakın buradan aşağıya gelin. Burada zaten bütün yüklediğiniz programlar var. Bakın bizim PDF yükledik. Bakın PDF Binder zaten yeni diyor. İndirildiğini gösteriyor. Buradan ben tıkladığımda otomatikman açıyor. Bakın böyle basit bir program. Öyle çok zor, büyük bir program olarak düşünmeyin arkadaşlar. Zaten 1.68 MB'lık bir programdan bahsediyoruz biz. Tamam mıdır? Bakın program bu. Şimdi buradaki biraz tanımak gerekirse bakın diyor ki add file, yani dosyaları yükle. Yani hangi dosyaları yükleyeceğini gösterelim. Bastığımızda bakın açılıyor buradan. Zaten şu 4 tane dosya. Aç dediğimde bakın otomatikman buraya yükledi. Tamam mıdır? Birinci seçenek bu. Bunların hepsini şu şekilde kaldırabilirsiniz. Bakın tamam mıdır? Bir diğer seçenek de şu. Bunların tamamını bu şekilde seçersiniz. Tekrar buradan tutup böyle sürükleyip bırakırsanız yine bunları yüklemiş olur. Tamam mıdır arkadaşlar? Onun sonrasında bakın tanıyalım. Burada diyor ki select remove, yani kaldırmak istiyorsan değiştirebilirsin. Bakın çıkarttım mesela. Onun için tekrar bak ne 3 ile 2 ile 3 var. O zaman 1 eksik. Bakın 1'i tuttum buraya attım. Değil mi? Bakın hepsi geldi. Sonra onun dışında bakın seçtim. 3'ün aşağıda olmasını istiyorum. Bakın bununla aşağıya kaydırabilirsiniz. Çünkü neden? Buradaki sıralama neyse o sıraya göre PDF'leri birleştirecek. Ona dikkat edin. Mesela 2 fazla. Ben bunu buradan çıkartmam lazım. Bakın 1, 2, 3, 4, 3. Bu 3 fazla bak çıkarttım. Sonra bak 3 aşağıda 4 yukarıda ama 3 4 diye gitmesi lazım. Bak ben bunu yukarıya bastım, onun üstüne geçti. Bu şekilde yapacağız. Düzenlememizi yapacağız. Daha sonra bakın sıralama düzgün mü? Evet. Buradan bind dersek arkadaşlar, yani çıkartma işlemine basarsak çıkıyor. İsmini yazın diyor. İşte deneme birleştirme diyelim. Birleştirme PDF şeklinde olacak zaten. Bakın kaydet dediğimizde masa üstüne kaydetmiş oldu arkadaşlar. Bakın şu an PDF olarak çıkardı. Kapattım. Programı da kapatabilirim. Bakın işte burada birleştirme oluşturduğu sonuçtaki deneme birleşmemiz 4 tane PDF'i birleştirmiş halde bu şekilde bulabiliriz arkadaşlar. Tamam mıdır? Bakın PDF birleştirmek için yapabileceğimiz adımlar bunlar arkadaşlar. Bir program veya bir web sitesi üzerinden çalışmamızı yapıp PDF'lerimizi birleştirebiliriz. Tercih tamamen sizin. İkisi de verimli bir şekilde çalışıyor. Burada da görmüş olduk arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur bu video sizler için. Hepinize kolay gelsin. Görüşürüz arkadaşlar.